Her şeyden önce şunu söylemek isterim. Biz Sanofi olarak uluslararası bir şirketiz ve Türkiye'de çok ciddi yatırımlarımız var. İlaç sektörünün gerçekten önemli oyuncularından bir tanesiyiz. Fakat ilacın yanı sıra ekosisteme de katkıda bulunmamız gerektiğini düşünüyorum ben. O yüzden bu ekosistemin gelişmesi için de katkıda bulunabilmek için de burada varım. Türkiye'nin gerçek anlamda son 20 yılda geldiği nokta inanılmaz. Potansiyeli zaten 80 milyonluk nüfusuyla, genç nüfusuyla, yapısıyla tartışılmaz. Gerçekten gelişmeye çok açık bir pazar. Fakat tüm dünyaya baktığımızda 1.3 trilyonluk bir pazardan bahsediyoruz ve bunun hemen hemen %50'sini Amerika oluşturuyor. Türkiye'deki rakamlara baktığımızda 6 ila 7 milyar dolar arasında değişen bir ilaç pazarı büyüklüğümüz var. Ben kısacası bu pazarın çok daha ötelere gidebileceğine, inovasyonla Türkiye'deki moleküller geliştirmemiz gerektiğine inanıyorum. Bunu da hiçbir şirketin veya hiçbir firmanın tek başına geliştirebileceğine inanmıyorum. Burada ciddi anlamda inovasyona ihtiyacımız var. Sanofi'nin logosuna bakarsanız zaten logomuz soru işaretiyle başlıyor ve iki farklı noktadan olduğumuz nokta ve ulaşmaya çalıştığımız noktayı ifade ediyor. Her zaman bunu bir ekiple yapabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden Türkiye'deki startuplara ciddi anlamda inanıyorum ve bu konuda yatırımlarımız devam ediyor. Biz yaklaşık 65 yıldır bu ülkede varız. 1 milyar dolarlık bir yatırımımız var. 1700 kişi çalışıyor firmamızda ve bunların yaklaşık 900 tanesi Lüleburgaz'daki fabrikamızda çalışıyor. Sadece Sanofi için değil, tüm Türkiye için üretim yapıyoruz ve bundan da gurur duyuyoruz. Bir eczaneye gittiğinizde her 7 ilaçtan bir tanesi bizim tesislerimizde üretiliyor. Aynı zamanda üretimimizin %20'sini de ihraç ediyoruz. Japonya gibi, Almanya gibi kilit ülkelere. Bu bağlamda baktığımızda dış ticarete katkımız da tartışılmaz. Fakat 65 yıldır burada olmak, 1 milyar dolarlık yatırım yapmak yetmez. Benim hedefim şu anda biliyorsunuz aynı zamanda Türkiye bir hub haline de gelmeye başladı. Sorumluluğumuzda Türkiye, Orta Doğu ve Afrika var. Bunu daha da geliştirmek, yatırımlarımızı daha da sürdürmek, yani gelecek dönemlerde daha farklı yatırımlarla bu yatırımları yurt dışına ihraç etmek hedeflerimden bir tanesi. Dünyada yaklaşık belirlediğimiz 12 tane kilit ülke var ve bunlardan bir tanesi de Türkiye.